Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni manyak psikopat psikodelik videoyla karşınızdayım abi. Bugün eskiden meta olan bir şeyin artık yenilendiğini görüyoruz. Eskiden çok oynamayı sevdiğim A P Kog'Maw tekrardan buff yiyip orta koridora döndü. Yabancı oyunculara baktım abi, gayet güzel bir şekilde orta koridorda Kog'Maw'ı A P şekilde oynuyorlar. Kog'Maw'ın yedi A P oranlarını ekranda görebilirsiniz. Gerçekten sadece E skillinden ve o tükürdüğü o ultisinden abi gerçekten manyak psikopat hasar bırakabiliyor. Ama şu an şunu bir düzeltelim abi. Lütfen bir kamu spotu çeker misin ekran cancığım? Seviyorum seni. Her neyse abi. Bakın hatta müziği de durduruyorum. Bir dakika. Hatta size bir krallık daha yapıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar lütfen bu videoyu izledikten sonra hadi Kog'Maw A P'yi alıp midde gidip dereceli oynayan millet bana küfür eden, şunu yapan bunu yapan tek adam, bu tarzlardan çıkın. Lütfen. Öncelikle Kog'Maw'ı hiç oynamamış arkadaşlar da olabilir. Canınız çok da çekebilir. Ben de böyle ara ara bazı karakteri canım çok çeker gelip oynarım. O dereceli de de yapmamaya çalışırım bunu. Gerçi ben her karakter elimden geldiği kadarıyla oynanışına hakim olan bir insanım ama ilk önce bu videoyu baştan sona güzelce bir izleyin. Ondan sonra bunu normal oyunuza üç dört defa, beş defa, altı defa, yedi defa oynayın abi. Yani sizden kimse vaktinizi çalmıyor. Oyununuzu hem kendi oyununuzu zehir etmeyin hem de milletin oyununu zehir etmeyin. Ondan sonra ben küfür yerim, siz küfür yersiniz. Ya beni s**tir edin de kendiniz küfür yemeyin lütfen. Ricamdır abi. Lütfen bu videoyu ciddi bir şekilde izleyin. Gerçi bu ses öyle olmaz. Bak hatta size bir risk sesini yapacağım. İnşallah oluyordur. Vallahi rezil olmuyordu. Ha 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 ha. Ha ha ha. <laughs> Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bu bir o yana bir bu yana kahpe kadir. Aman armor alalım, armor alalım abi. Burada burada bir tane armor alalım. Karşımdaki adam yakından dolayı bir tane saldırı hızı alacağım. Çünkü sürekli düz vuruşlar dürteceğim. Neyse artık no effect'e geçelim. Tekrar dediğim gibi şimdi o datlayacaklarınız beğeni tuşuna basarken ben de hızlıca orta koridora gideyim. Let's go demeden önce bir de şunu da hatırlatayım size. Abi yayınlarımı Facebook'tan takip eden arkadaşlar ve daha doğrusu yayınlarımı da takip etmek isteyen arkadaşlara bir bildirge geçmek istiyorum. Çarşamba gününden itibaren abi ekiple beraber Nonolive'da yayın yapmaya başlıyorum. İlk yayınım çarşamba günü yirmi sıfır sıfırda ve ondan sonra her akşam saat sekizde canlı yayında olacağım. İşte çekiliş çekilişi, R P çekilişi, U C çekilişi, P U B G'leri işte Royal Pass çekilişi, ne bileyim mouse, klavye, ebesinin nikahı, sürekli farklı oyunlar oynamaya çalışacağım. Gerçi birazcık ağırlığım yayınlarda bu ara e, Fatih'e kasıyorum diye P U B G'de ama e, elimde geldiği kadar farklı oyunlar oynayacak, korku oyunları, bu oyunları, hikaye oyunları, bir sürü oyunlar oynayacak. Nonolive'da beni takip etmeyi unutma. Özellikle de çarşamba günü yirmi çift sıra ayarlayın abi kendinizi. Ekranda gördüğünüz gibi beni takip edebilirsiniz. U R L'i Barışçı'ya aldım. K C Hitbox'ta yazıldığında Barışçı'ya çıkabilir. Ama onu da iki üç güne kadar hallettireceğim. Nonolive nokta com işte Nonolive yazdıktan sonra işte slash yaptığınızda Barışçı yazdığınızda benim adresime ulaşabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Yayınlarda bekliyorum sizi. Hızlıca artık koridorumuza geçelim. Let's go. Bok yedik abi. Herkes üzerime oynayacak. Bir dakika. Yok lan. Yok la o değilim. Bendeki dur dur. Bendeki o'lar sıfır. Böyle bir aa salak gibi kendi kendime yaktım. Bendeki o'lar sıfır yazdım. Zaten sıfır am. O değilse tamam tamam tamam. Güzel. Kurtardık abi. Buradan kurtardık. Biraz da tokadı yedik, canlayacaklar benim. Abi ilk başta Q'ya vereceğim. Ki Yasuo'dur. Öyle de baya baya tokatlamam lazım. Bir saldırı hızını da o yüzden aldım. Bak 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 bak.
Tamam. Orada bir şey yok ki oğlum. <laughs> Ya manyak anasını satayım. Abi onu kesersek çok güzel. Bir first blood alırsak çok güzel. Tamam, flash'ını aldık. Gerek yok. Ölümle gider alırım aslında onun first blood'ını. Bir dakika abi. Arkadaşlar bu adamın base'ini bozmamız lazım. Bu adam base'ini arttırmamamız lazım abi. Bekle. Tamam, base'ini arttırmadığımız her süre bizim için worth abi. Şöyle bir şey yaptım. Hop tamam güzel. Kaçıyoruz abi, kaçıyoruz. Lane'lere lane'lere tekrardan. Ana ne? Hop hop hop. Hop. Bir dakika. Tut onu. Yes be bebeğim. Tamam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Buraya gel. Ben niye flash attım ya gaza gelip? Tamam. Hop. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Gayet gayet iyi. Geliyorum abi ona da. Al abi onu. Lan oğlum adam ne güzel flash attı öyle. Tamam geldim. Çok güzel. Çok güzel. Hadi double kill. Hadi double kill. Hadi oğlum. Bir daha tüküreceğim. Bir daha tüküreceğim. Hop. Hop double. Ananı avradını bizim adam. Hop çok güzel. Hop triple kill. Allah'ım level bir triple'ım var abi. Level birde triple aldım. Nasıl bir şeysin abi kokma demek isterdim ama. Neyse thumbnail'ini yazarız bu clickbait'i. Abi şimdi ilk baştaki alacağımız item çok önemliydi. Bu itemciyi aldık. Ben bu potu satacağım. Bunu alacağım. Bir tane pink ward alacağım. Gayet gayet güzel. İlk başta bizim bu tier'ı almamız lazım. Çünkü bu tier bizim için çok önemli. Bak öncelikle tier'ı kasacağız, tamam. Tier'ı fullleyecek. Bak troll değil. Ciddi anlamda anlatıyorum size. Abi zaten en son trollü üç dört ay önce falan çektim. Her neyse e, Serap'ın Şefkatini alacak. Maske ya da Riley'i ya da direkt çok fitlenirsek Rabadon gibi bu kasayı ve gerçekten tekleyecek ciddi anlamda. Gayet güzel bir oyun çıkardık bu arada. Attack speed'imiz gayet güzel olduğundan dolayı şu gayet güzelliğin için bu kadar söyleyeyim bilmiyorum. Çok hızlı minyonları alabilecek abi. İki vuruşlu minyonları alabilecek. Şöyle bir dürtelim abi. Mana akışı yüzüğünü hem alalım. Tamam. Şöyle bir dürtmeye devam. Devam abi. Bir daha dürt. Bir dakika. Bir daha dürt. Bir daha at şunu. Yavaşladın mı? Sen şunu da al. Tamam gayet güzel. Gayet iyi abi. Sür bak E'yi fullleyecek. Kesinlikle E'yi fulllememiz lazım. E bizim asıl olayımız. E gayet E'yi dodge'layamıyor ve E'nin içindeyken baya baya slow yiyor abi. Ama kalkanı benim E'mi dodge'luyor değil mi? Bir dakika bak. Geldi mi? O minyonu alacak hop. Arkasından bir E. Hemen hemen. E'yi bir tane daha veriyorum ben. W açmayacağım şimdi. Flash'ım yok abi, onu biliyorum. Potumu içiyorum. Aa top döndü lan. Lan top döndü ya. Sen abi oraya bir E Q atarsın ya. Atmıyor. Atmıyor abi. Tamam. Benim bariyerim var. Bariyere beyitleyebilirim. Allah tükürdüm. Aa vurdum kendini. Bir kuleden hasar aldık ama. Allah şunu da. Gayet güzel gene dürttük. Minyonlar vurun. Bariyerim var abi. O yüzden artistik yapabiliyorum istediğim gibi. Ignite'ı geldiği an o bana girmeye çalışacak ama. Ben biliyordum öyle bir şey yapacağım. Büyüyle almak istedim. Oo, onu ıskalamam çok kötü oldu. Bir saniye. Tamam. Şöyle bir korkuttum.
Kaçabilir miyim? Onu düşünüyorum. Doşlarsam kaçarım bu arada. Tamam ya. Of, bizim adam on saat beni görmedi abi. Of, o Q'yu doşlasaydım kaçardım. Bizim adam on saat beni görmedi. Mastery oynuyor gerçi, çok normal. Devam. Adam direkt bot aldı, çok sıkıntı. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım. Botla beni kaçırtmaz bu adam. Uzaktan uzaktan minyonları alabiliyorum zaten. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al lan şunları. Fuck, ikisini de şey yaptı, W aldı. Ama sıkıntı değil. Abi level altı olalım. Ya beni en fazla counterlayan karakterin bir tanesi Yasuo bu arada. Ama dövebiliyorum. Demeyecek ormancısı yardıma gelmeseydi çok rahat döverdim ben bunu. Abi benim E'nin çıkarttığı hasara bakar mısın ya? E'yi biraz daha fulleyim. Tek atacak. Tek tek. Bu adam S S. Level altı olabilir miyim ya artık? Ağzına ağzına balgam atmak istiyorum bu çocuğun ya. Balgamcık yollamak isterim. Barış abi aptal biterse. <laughs> Demeyecek video çekiyorduk. Yayındaydık ya. Baya baya güzel videolar çektik. Güzel oluyor abi ki. Yani yayındayken de keyifli oluyor bu tarz videolar. Şuraya bir ulti attım. Şu minyonları alayım. Çok güzel. W ise beni onu doşlayamıyor abi. Al abi şunu da. Çok güzel. Bir tane de şunu al. Çok güzel. Çok güzel dürttük. O büyük minyonu alacaktır büyük ihtimalle. Abi önce E atıp ondan sonra R atmak gerekecek. Ben bu arada buraya yeni itip kaçacağım hemen. Tamam, base'imizi atabiliriz artık. Abi önce E atıp ondan sonra R atmaya çalışın ki ultinizi çok rahat bir şekilde tutturabilirsiniz abi. Hızlı bir şekilde koridorumuzu ittirdiğim için base atıp geri geliyorum. At abi, at like at el, yani at like'ı. Her like Riot'a bir tokat anasını satayım. Şimdi o adam base atarak ben hayvan gibi koridoru ittireceğim kendine. İttirme sıra benim için iyi olay. Abi bottan niye double kill verdik ya? İttirelim abi. Hop şunu da al, şunu da al. Çok güzel. Çok güzel dürttüm. Çok güzel dürttüm. Büyük ihtimal bana geliyor ya. O çok güzel ıskaladı abi. Al abicim şunu. Bir dakika. Al sen de şunu. Şunu al. Hadi be. Hadi be. Ulan ya. Hemen ittir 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 ittir. Oo, bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı abi? Ben bir lane daha ittireceğim. <laughs> Nereden çıktı abi bu? Bana girerse fena vurur bu arada. Uzaktan farm yapabilmem güzel bir olay. Oğlum sen ne yapıyorsun? Al bakalım. Aa! Öldü ama. Hayır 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 hayır. Lütfen keseyim, lütfen keseyim. <laughs> <laughs> Bu arada orada geri dönmesem kesiyormuşum adamı. Güzel ama güzel güzel güzel. Gayet güzel denedik ve gayet de güzel kestik kendini abi. Bu adamlara karşı benim kesinlikle maske ve Riley'i almam gerekecek. Sonra Rabadon'a geçeceğim. Abi Sylas Yasuo'yu çok daha rahat dövecek diyecektim. iki level fark yemiş. Oo, ondan neyi swaplamışlar. Kaptım ben köfteyi ya. Şöyle şu ileridekilerini alalım abi ultimizle. Baksana abi hiç minyon alma derdi yok. Çok rahat alıyoruz. Al şu tükürü. Bir balgam. Hemen hemen bir de W açalım. Hiçbir işe yaramıyor W açmam şu an. Şunu da baksana abi bir tutturuyoruz. Tutturmaya devam ettikçe vuruyoruz abi ağzını. Gayet güzel. Asıl E büyüsünü geçirmek bu arada olay. Bariyerim olmadığı için çok ilerlemeyeceğim. Minyon almaya geldikçe abi. Ama alamıyor. Lee bende bu arada gördüm. Gördüm gördüm Lee bende. Lee bana oynayacak abi net. Baksana. Tamam kaçtı. Çok güzel. Ben bunları alabilirim bu arada ya. Çok rahat kesebiliyorum bunları çünkü. Al abi. Abi bizim olayımız farm yapmak. Çünkü late'de her balgam attığımda bir tanesi kafasına yaparak geberecek. Al bakalım şunu. Gayet güzel. Base'ini at abi sen. Abi adam elleyemedi ki. Adam elleyemedi. Geldiği gibi gene canını azalttık. Abi sen onu alsana. Ben base atıp gelmem lazım. Abi önce Riley'e mi gitsek onu düşünüyorum ya. Maske gideceğim ya önce. Önce maske gideceğim abi. Ben güzel vuruyorum şu an çünkü. Oo, Infernal'da aldık. Çok güzel abi. Bulut da var. Güzel. Gayet worth. Çok hızlı, çok da güzel base'imizi attık. Şunu hızlıca baksana abi. beş yüz yirmi sekiz direkt yüke. Bunu atmak lazım sürekli çünkü bu şu büyüleri. Şunu hızlandırmak lazım. Bak gene yetiştik. Hiç hiçbir minyonu kaybetmedik abi. Gördünüz mü? Ha, base timer'cığı bu. Kes onu, kes onu, kes onu. At ona geri. At be. Ulti asayı kesiydi bu arada. Adama bulaşmıyorum bile abi. Ben direkt salıyorum. Kurtları alacağım ben. Bizim adam orada zaten. Benim farm yapmam lazım abi. Birazdan kafa kopartacağım. Abi çok dikkatli oynamam lazım. İşte Kog'Maw'u çok sakin adamların oynaması gerek abi. Çünkü çok dikkat isteyen bir karakter. Ya A D'si çok değil ama A P'si öyle. Ulti skill shot'larınıza baya baya güvenmeniz gerekecek. Master'ı karşı orman alıyor. Ben de bizim ormanı alıyorum. Bir şey demiyor ama. Sıkıntı yok. Almayacaktı zaten. O alana kadar ben almış oluyorum. Abi onu kesemeyiz ki. Tamam. Şu adamı indirebiliriz ama. Tamam, hiç sıkıntı yok. Benim daha bu var. Bu da öldü. Lan. Ölsem bile ben devam edeceğim sana. Yardım edeceğim. Yardım edeceğim. Vurdum vurdum vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Abi ölünce A P hasar veriyor. Gayet güzel abi. Ölüm iş yapıyor ya. Karakterin her türlüsü illet anasını satayım. Al abi bunu. Botumu bitirmem lazım şimdi de. Farmımız gayet iyi ama. Hop şöyle bir şey yaptım. Gayet güzel vurdum. Gene vurdum. Abi güzel hasar çıkarıyorum da. Baksana abi attığım büyü alanına. Bak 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 bak.
Oy onu yeseydim sıkıntıydı ha. Abi. Çıkmamız lazım. Dürtüyorum ben bunu, sokmuyorum burada. Sokmuyorum bak. Sokmuyorum bak. Ölür mü? Abi öl öl öl. Allah Allah, bizim adam kesemiyor. Cana bak ya. Oğlum çok vuruyorum da. Aha. Oha. Aha. Bir dakika. Hadi be. Şöyle kaçarsın. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Balgam attım, kafayı yiyor. Aha. Yakalar mıyım? Hadi be. Yedi. Lan oğlum adam sihirli yıldızı blokladı ya. Malan bitti. Adam sihirli yıldızı blokladı bu arada. Nasıl karakter ama? Çok tatlı değil. Abi bayılıyorum. A P Kog'Maw eskiler çok iyi bilir. Bak mükemmel bir şeydi. A P Mastery gibi bir şeydi abi. Böyle Shiptur'un falan da oynadığını görünce dedim ki vay be. Yapmışlar yani gene, anladın? Ha bizim takımın böyle ölmesini anlayamadım ben bir türlü ya. Sylas bir tık sıkıntılı oynuyor ya. Bu kadar geriye düştün. Lich Bane almana gerek yok. Bak mesela ben Sylas'ın yerinde olsam kesinlikle donmuş eldiven alırım abi. Çünkü gerisi full A D. Ezberden çıkmak lazım böyle durumda. Donmuş eldiven, donmuş eldiven. Oğlum video olsa ona göre taşıyım diyor ya. <laughs> Abi Mastery oynuyorsun zaten. Karakter sağ klik. Bir şey yapmana gerek yok ki. Botta çok fight var. Bota gideceğim. Şuradan ben gene kasmaya çalışıyorum ama. Abi iki level farkı koydum bak. Adam benden öndeydi geldiğinde. Önemli ya bu. Bu, bu kasmalar önemli. Tamam, ne var abi orada? Şuralara koyayım şunu. Şunu da açalım. Scuttle'ı aldılar. Orada birisi yok. Okey. Tamam, beni çekiyordu adam, çekemedi. Şunu alabiliriz abi. Bana niye oynuyorsun ya? Alın abi. Ben uzaktan oynuyorum. Ben uzaktan oynuyorum. Abi ben uzaktan oynuyorum. Çok güzel. Abi uzaktan ta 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 görmedikleri yerden bitireceğiz abi. Nice. Well played. Video çıkacağım bilseydim main hero alırdım akıyor. Kalista nerflü ya. Luger oynuyor tek. Abi Luger oynuyor. Bizim Fatih oynuyor. Fatih de canımdır, ciğerimdir bu arada arkadaşlar. Takip edin. Skype'ler yani zamandaki nick'i oydu. Luger. Galactus'un bizim A D carry'miz zaten. Çok da sevdiğim birisi. Yakında kısmetse güzel bir e, video ayarlayacak. <laughs> Bu ne biçim bir oymuş abi. Abi A P kog'Maw eskiler bilir çünkü. Yeniler bilmez. A P kog'Maw metaydı kardeş. Çok iğrenç bir şeydi. Görmediğin yerden ölürdün sürekli. Ve gerçekten zevkli değildi ya. Bu karakterin tek yemek zevkli bir olay değil abi. Ben şu an ne yapıyorum ama? Şu an kastığım bu it tamamıyla böyle Riley'e çıkmaya oynatmayacak. Bir de Rabadon aldık mı bitti. Benim sürekli flash'ımın olması lazım sadece abi. Ward'u kırsana. Ward'u kır. Allah belanı vermesin. Lan oğlum fight çıktı. Hayır. Yüksekte oynamam lazım. Tamam şöyle vuruyorum. Oo.
Tamam, bariyerim var abi. Beyitliyorum ben. Bak bak beni alacak diye hareketlere bak. Hareketlere bak, beni kesecek diye ya. Oğlum hem bariyerim var hem de şeyim var. Ölmem ki. İkisi de var abi. Ölmem ölmem. Beyitleyeceksin abi. Bu karakterin olayı bu. Ohohoho. Adama çıkardığım hasara bak Nautilus'a. Adam geleceğine geldiğine pişman oldu yemin ederim. Benim Rabadon almam lazım ya. Vazgeçtim Riley'den, şu an çok güçlü durumdayım. Abi şu an çok sıkıntılı bir durum. Level on altı oldum. Rabadoncuğumu aldım ve karşıdakilerle aramda minimum üç level fark var. Sadece Yasuo haricinde. Yasuo da çünkü splitte kastı. Ama benim için sıkıntı değil. Hayvan gibi hasar yiyecek. M R kasan yok aralarında çok. Abi gerçekten çok büyük sıkıntı var. beş yüz seksen sadece oğlum inanılmaz hasar çıkartacağım ya, bekleyin. Al abicim. Baba bak her attığımda yükseliyor. Kassadin iki ya artık. Kassadin iki abi. Ama bana şu mavinin güzel mana. O abi pratik zeka, pratik zeka her şeyi aldım, manam bitiyor gene ya. Bak hop şunu ye bir. Şunu da bir. Aa, tamam. Okey. Oha Q vurdu ona. Öldü öldü. Lee Sin öldü abi. Bak iyiyiz. Hadi be, flash attı. Lan. Attı flash ya. Flash koydu çocuk. Öldü. Lol. Fight'a girmeden öldü adam. Oo. Hadi be. Onu da yavaşlattım. Kaçamaz kaçamaz. Base'in içine sokarım. Gerçekten base'e keserim. Öyle bir durumdayım şu an. Abi ben kestim buradan ya gerçekten adamı. Ya Lucian ne iğrenç bir mizacı var ya. Öldü bu arada, gene bana öldü. Lol. Hop bana atacak o. Manam bitti lan. Abi bu adam ölürse ben alırdım aslında, mana alırdım ya. Hadi be, hadi be. Abi ölmedi. Şu ölsün bari. Tamam mana aldım. Mana, mana gel, çok güzel. Bir saniye. Ölmem ki kanka. <laughs> Ölmem ölmem. Öyle bir dünya yok. <laughs> Ölmem kankalar, ölmem. Biliyorum çünkü ölmem. Aa bana ulti atarsa öldürürüm ama. Bir saniye. Manam bitmese var ya. Bak şu kaç vuracak adama. Bir de şu.
Böyle bir hasar yok. <laughs> Abi karakter çok çok pis bir buff yemiş ya. Vallahi çok pis buff yemiş. Karşı tarafın yerinde olmak istemiyorum şu an. <laughs> Şeydi bro da tükür oğlum fake case'i yazmış bana. Ya abi fake ya da değil. Bak ya. Onu nasıl bir küfür etti ya o. Abi çok derese. Bu arada West'teki hesabımda oynayacaktım. Kog'Maw yoktu abi. Kog'Maw yoktu. Çok fazla şampiyonum yok biliyorsunuz. Riot Games'te Whitelist'inde falan da bir cardında curdunda da değilim yani. Bütün şampiyonlarım açık falan da değil oradakinde. Yapacak bir şey yok. Bak abi bak bak bak. Hop. yedi bir. Hop. Lan oğlum. Çok farklı yerlerdeyiz. Yetiş yetiş yetiş. Öldü öldü öldü. Öl lan. Tamamdır. Teki yedi abi. Gayet güzel. <laughs> Ay bak bir şey düşünsene ne kadar sinir bozucu. Kafana sürekli tükürüyorlar. Bana ulti atarsa sıkıntı. Bak ya kafayı bana koydu var ya, alacak ha. Naut illa bana oynuyor. Al abi sen şunu. Hadi. Hadi. Abi şey ölecek zaten. Adam zaten maske öldü anasını satayım. Gerçekten efsane şampiyonsun sen Kog'Maw ya. Ama kamu spotunu unutmayalım abi. Lütfen. Lütfen ricamdır. Bu karakteri böyle alıp alıp derecede fitlemeyelim abi. Adam akıllı görelim. Base'deyken ölecekleri bu arada şu an. Baba bak. Öldü abi. Senin yanlış yere geldin kanka. Çok yanlış yere geldin ya. Base'den çıksa base'den çıkartmazdık abi. Gerçekten base'den çıkartmazdık. Gerçekten çok güçlü bir şampiyon. Umarım sizler de oynarken güzelce keyif alır ve güzelce winlerinizi alırsınız. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Yani tümünü etkinleştirmeyi unutmayın. Çok hızlı bir şekilde bu ara büyüyoruz. bir milyona hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Abone olmanız bizim için o yüzden fazlasıyla önemli abi. Yani gerçekten LoL T R camiasında bir iki başarıp yani bir LoL kanalında bir milyon aboneye sokabileceğiz sizlerin sayesinde. Attığım hasar zaten ortada, elli üç kaldık bir hasar attım. Umarım dediğim gibi beğenmişsiniz ve tekrar dediğim gibi canlı yayınlarımı kaçırmayın abi. Canlı yayınlarımı Nonolive'da artık yapıyorum, bilginiz olsun. Facebook çok güzel izleniyorduk. üç dört bin beş bin izleniyorduk yani. Ama Nonolive'a geçiyoruz ekiple beraber. Daha güzel, daha güzel bir ortam olacak. Daha güzel bir chatting yapacağız. E, telif melif bir sıkıntısı yok. Her şey çok daha güzel olacak abi. O yüzden Nonolive'daki yayınlarımı kaçırmayın. Her akşam saat sekizde olacak. Açamadığım günler zaten Instagram'dan haber edeceğim ben gene de. Ama haftanın altı günü falan, beş altı günü kesinlikle Nono'da yayında olacağım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Çarşamba günü saat yirmi sıfır Nono'daki yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.